Arkadaşlar merhaba. Uzun bir bekleyişin ardından nihayet DGS sonuçlarımız açıklandı. Umarım hepiniz emeklerinizin karşılığını aldığınız sıralamaları ekranlarınızda görmüşsünüzdür. Arkadaşlar videoyu çekmeye başlamadan önce 40 tane öğrencimizin sınav sonuç belgelerine baktım. Belirli yerlerde ciddi yığılmalar ortaya çıkmış gibi gözüküyor. Özellikle DGS sayısalda karşımıza gelen soruların zorluk seviyesi nedeniyle bu biraz beklediğimiz bir durum olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi sizlerden istediğim bir şey var. Burada özellikle yığılma aralıklarını görmek, puan sıralama farklılıklarını görmek adına sınav sonuç belgelerinizi videoyu izledikten sonra Instagram ya da mail adresinden bizlere iletmeniz. Bu yığılmaları görelim, sıralama puan farklılıklarını görelim. Ondan sonra sizlere tercih süreci boyunca her gün zaten video yayınlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Tercih danışmanlığıyla da alakalı çok soru karşımıza geliyor. Bu yılda yapmaya devam ediyoruz. 10. yılımıza özel hem bu yığılmada kalan öğrencilerimizin mağduriyet yaşamaması hem de bizim 10. yılımızı kutlamak adına fiyatlarımızda değişiklikler gerçekleştirmeyeceğiz. Bu noktada sizlere yardımcı olmaya da devam edeceğiz. Biraz DGS tercihleri adına da konuşmaya başlayalım sevgili arkadaşlar. Çünkü ilk günün heyecanıyla videoları izleyip sonraki günler süreci takip etmeyi bırakan öğrencilerimizin mağduriyet yaşamamasını da istiyorum. Bu yüzden DGS tercihlerini yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta nedir? Bunu görelim. Arkadaşlar DGS tercihlerini yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli konu DGS tercihlerimizi puanla değil sıralamalarla yapmamız olmalı. Arkadaşlar DGS'de puanlar belirlenirken sınava giren öğrenci sayısı, standart sapmalar, yığılmalar, sınavın zorluk seviyesi, kolaylık seviyesi noktasında karşımıza çıkmaktadır. Zor sınavlarda puanlar yükselirken kolay sınavlarda puanlar düşmektedir. Bu yıl DGS sınav sisteminde meydana gelen soru sayılarının azaltılması nedeniyle yine DGS puanlarında da puan bazlı sistemde düşüşler meydana gelecektir. Bu yüzden puanlarınızı gördüğünüzde de korkmayın arkadaşlar. Belirli öğrenciler şunu demiştir. Ya bu netlere bu sıralama nasıl geldi ya da bu netlere böyle bir puan nasıl geldi noktasında değerlendirmelerde kesinlikle bulunmuştur. Ama dediğim gibi bizim için önemli olan tek bir veri var. O da DGS'de aldığınız sıralama bizim için bu süreçte en önemli olan şey olacaktır. Bir tane örnek vereyim, meseleyi anlayacaksınız sevgili arkadaşlar. DGS'de puanla tercih yaparsanız da DGS tercih sürecinde yapmış olduğunuz en ciddi hata olacaktır. 2021 yılında 295 puan alan öğrencinin 900 sıralama yaptığını düşünün. 2022 yılında ise 284 puan alan öğrencinin 900 sıralama yaptığı bir tablo karşımıza gelebilir. Peki hocam bu ne anlama geliyor? Biz tercihleri yaparken neye dikkat etmeliyiz o halde? Bakın arkadaşlar bu iki öğrencinin de sıralaması aynı. Ama bu iki öğrenci arasında 11 puanlık puan farklılığı var. Yani bu yıl bu öğrencinin puanı 11 puan düşmesine rağmen sıralaması sabit kalmış. Peki bu yıl öğrenci tercihlerini yaparken puan bazlı sistem kullansa ne olur? Der ki hocam benim puanım 284. Demek ki tercih yaparken de 284 puan çevresini yaparım. Bu öğrenci tercih listesini hazırlarken mesela ilk sıraya 290 puanı yazar, son sıraya da mesela 280 puanı yazar. Bu tablo ortaya çıktığı zaman karşımıza gelecek durum şudur.
Bu öğrenci aslında daha iyi üniversiteleri kazanabilecekken kendini daha düşük sıralamalarda üniversiteleri kazanmaya mahkum ettiği anlamına gelir. Bu öğrenci tercihini yaparken kendini 284 puan olarak değil, geçen senenin sıralama bazlı sisteminde ben 295 puanım tarzında düşünerek tercih listesini hazırlaması gerekir. Yani bu öğrencinin normalde doğru bir tercih listesi hazırlaması için tercih aralığını mesela 302 puanla 290 puan arasında düzenlemesi gerekir. Arkadaşlar bu tablo yine puan bazlı olarak yapılmasına rağmen iyidir. Niye? Bu öğrenci bir şekilde o üniversitelere zaten yerleşir. Ama bir durum daha var ki o durumda ise öğrenci maalesef yine iyi sıralama elde etmesine rağmen hiçbir şekilde istediği üniversiteye yerleşemiyor. İkinci durumumuz ise şu şekilde karşımıza çıkıyor. Mesela 2020 yılında yine 295 puan alan öğrenci olsun, 900 sıralama yapsın. Bu sefer 2022 yılında 900 sıralamanın 305 puana karşılık geldiğini düşün. Öğrenci şu şekilde düşünüyor yine tercih yaparken, diyor ki ben 305 puanım arkadaş. Tercih yaparken 315 ile 300 puan arasında yapacağım. Ama arkadaşlar bakın o yıl demek ki puanlar yüksek gelmiş. Sen kendini tercih yaparken yine 305 puanla değil 295 puanla düşünerek tercih listeni hazırlaman gerekir. Bu öğrenci de yine muhtemelen sıralaması iyi olmasına rağmen istediği üniversiteye yerleşemeyecek. Yani puan bazlı bir sistemle tercih yaparsanız ya daha iyi üniversiteleri kazanabilecekken daha alt sıralamalardaki üniversiteleri kazanmak durumunda kalacaksınız ya da yine nitelikli üniversiteler kazanabilecekken bu sefer hiçbir şekilde üniversiteye yerleştirilmemiş olacaksınız. DGS tercih sürecinde ortaya çıkan bu denli değişimlere dikkat etmek gerekiyor. Aksi halde mağduriyetler ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Sizlerin göndermiş olduğu sınav sonuç belgelerinin analizleri tamamlandıktan sonra tercih döneminin sonuna kadar her gün burada sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.